Okay, how weird does it feel to be called someone's fiance? The first time you hear it, you do a double take. Your heart kind of flutters, and before you know it, you go from let's just enjoy the moment to we're planning a fall wedding. That's where Zola comes in. Zola has everything you need to plan your wedding in one place and have fun along the way. From free planning tools like a budget tracker and website to a venue and vendor discovery tool that matches you with your dream team. Everything on Zola is designed to make your wedding journey as easy as possible. And with invites that can be completely customized and a wedding registry packed with gifts you actually want. Zola takes you from save our date to thanks so much without breaking a sweat. From getting engaged to getting married, Zola has everything you need to plan your wedding in one place. Start planning at zola dot com. That's Z O L A dot com.
Aynalarında bir iklim hevengi sarkan kahvemiz, geniş ve rahat evler kadar iyi arkadaşlar, bir nefesle cama adlarını ve hikayelerini yazdıklarımız, saz benizli açlar, uzun boylu hırsızlar, bol yemekli sofraların iştahasını taşırlar gözlerinde. Kimi sevdiği kızın fotoğrafını çıkarmıştır çerçevesinden. İhtiyar kızların oyalı mendillerini saklarlar koyunlarında. Alınlarıyla kahvelerden mermerin soğukluğunu çalan serseriler. Niçin konuşmazlar? Şehri camlardan seyretmesini severler. Niçin şakır şakır rakıyla yıkanırlar rüyalarında? Ve ihtiyar balıkçı duvara çivilenmiş vapurlara bakarak şehre her akşam sarhoş balıkların hücum ettiğini görür. Güzel ve kuvvetli tayfaların düşünür daima bir kaptan. Serseri huylu gemiciler bir ayva büyüklüğündeki gözlerini pırıl pırıl bir balığın gözleriyle değişmişlerdir. Denize uzanan kahvelerinin camlarına vurup kaçan çocuklara keskin bir balık kokusu sinmiş beyaz gümüş paralar hediye etmişlerdir. Sarı, medar kuşları uçurmuşlardır komşu evlere. Diz dize, ağız ağza olmanın saadetini tatmışlardır. Kimi düşünürler? Hatırlarında yaşayan kimlerdir bilinmez. Işıklar, yüksek evler, büyük şehirler, karınca gibi insan kaynaşan iskeleden bir mavna karpuzu nasıl kaçırdıklarını bilirim. Şehri bir anda boşaltışlarını, sır oluşlarını bilirim.